Daha yeni dedik. Üçüncü şey değil mi?
Dördüncü. Nasıl?
Yavaş yavaş sakin döndürmeye çalışıyoruz başkanım.
Kaç toplamda kaç tane var?
yirmi bir bin.
yirmi bir bin. Kaç gün bunun hasat süresi?
Kışın kırk beş günü buluyor.
Evet.
İşte böyle.
Kaldı. İşte bu.
Başkanım bırakın ben tabii.
Bırak abi.
Bir de şey başka şey diyor arkadaş, satan firma yani ben şeyde halde. Yani geldiği zaman diyor bir öncelik var diyor, sağlıkla daha çok gidiyor satılıyor diyor. Biz öyle söylüyoruz.
Tamam. Tamam. Sağlam adam.
Sağlam, hiç sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı
Sıkıntı yok onda.
Tarım ve hayvancılığın başkenti olarak nitelendirilen Güzellikler şehri Karacabey'imizin Harmanlı mahallesindeyiz. Tarımda alternatif ürün çalışmaları devam ediyor. Karacabey'imizde birçok ürün yetiştirilmekle birlikte şu anda Harmanlı mahallemizde kapalı alanda bir serada topraksız tarım uygulamasını Yusuf Arı ismindeki bir müstahsilimiz gerçekleştirmiş vaziyette. Serasında incelemelerde bulunduk. Akdeniz marulu, normal marullar güzel bir şekilde e, üretilmekte. Biz e, bu çalışmaların başarılı olmasını temenni ediyoruz. Diğer üreticilerimize, çiftçilerimize örnek olmasını e, diliyoruz. Gerçekten e, kendi aile efradından ziraat mühendisi bir hanımefendinin kontrolünde bilimsel olarak e, yapılan bu çalışmalar inşallah bölgemize örgen, ör, örnek olacak bir çalışma haline gelmiş. Topraksız tarım uygulamasını kapalı seramızda gerçekleşiyor. İnşallah olumlu sonuçlar diğer üreticilerimizle, müstahsillerimizle paylaşıldığı takdirde bunlar vatandaşlarımıza örnek olacak ve yeni bir gelir kapısı kendiliğinden oluşmuş olacak. Biz müstahsilimize bereketli, bol kazançlar diliyoruz. Harmanlı Mahalle Muhtarımız Sayın Erdem Çolak'la birlikte bu serada incelemelerde bulunduk. İnşallah bu örnek teşkil edecek ve güzel bir gelir kapısı vatandaşlarımıza sunulmuş olacak.
Bu işi olan benim oğlan akıl etti başkan yani. O özellikle gitti gördü, Avrupa'da gördü, burada gezdi.
Tamam.
Ben dedi yapacağım baba dedi.
Tamam, maşallah.
Gelin gıda mühendisi.
Siz bana dedi, e, siz bana dedi yer verin.
Gelin gıda mühendisi.
Biz de buraya gösterdik.
Tamam.
Siz karışmayın dedi.
Tamam.
Bütün projesini şeyine kendisi çizdi.
Tamam.
E, ödemelerini de kendisi yaptı. Biz sadece burada arkadaşlar beraber işte Altyapısını güvenli, evet, güvenli sağlamaya çalışıyoruz.
Güvenliği sağlıyoruz kontrol. <laughs>
İki dünür.
Ali Başkanımın dediği gibi güzellikler şehri, tarımın e, önderi, tarımın lideri şehrimizin. Tarımın lideri köyümüz diye de ben de onur duyuyorum, gurur duyuyorum. E, alternatif ürün, topraksız e, serada üretim. E, Yasemin Özdemir, Yasemin Arı şimdi tabii. Bunlar gıda mühendisi. Eşiyle beraber, Mücahit'le beraber dışarıda e, Avrupa'da gördükleri e, sistemin aynısını köyümüzde uyguladılar. E, Kendileri üretim ve pazarlamayla ilgileniyor. Her iki dünürler babalar da buranın güvenliğini sağlamakla. E, güzel inşallah gelecek olan e, arkadaki genç neslin de böyle bilimsel, daha az e, zemin içerisinde, daha az bir coğrafyada şeyde e, kapalı alanda güzel ürünler ülkemize katkı sağlayacağına inanıyoruz. Bekliyoruz inşallah. Hayırlı olsun kardeşlerimize. Başkanımıza teşekkür ederiz ziyaret ettiği için.